Makinamız Omega marka. Eski dikiş makinalarından. Tüm bakımları yapıldı. Orijinal ahşap dolabında monteli. Şu an ayak basmayla, yani eski tip manuel kullanımla kullanımını göstereceğiz. Kumaş penye kumaş, esnektir. Bildiğiniz atlet kumaşı. Şimdi makinenin altına yerleştiriyoruz kumaşı. Kapatıyoruz baskı ayağını. Kaldırıyoruz. Rahatlıkla çekiyoruz. Dikişin önü, dikişin arkası, ip toplama, iplik koparma, iğne kırma, hiçbir sorunu yok. Işıl ışıl diker. Şimdi makinenin motorlu kullanımını anlatıyoruz. Burada ışık düğmesi var. Düğmeye bastığımızda ışığımız yanıyor. Penye kumaş esnek. Bildiğiniz atlet kumaşı. Makinenin altına yerleştiriyoruz. Baskı ayağını indiriyoruz. Yerde bir pedalımız var. Pedal soketli buradan. Soketi çıkardığımız zaman pedalı da toplayıp kaldırabiliyoruz. Derli toplu bir makine zaten. Pedala bastığımızda makine dikmeye başlıyor. Bu şekilde dikiyor. Bu dikişin önü, bu da arkası. Hiçbir şekilde dikiş atlama, iplik koparma herhangi bir sorunu yok. Makineyi kaldırdığımızda kumaşı da altından çekiyoruz rahatlıkla. Hiçbir sıkıntısı yok.